Evet, şimdi üçteyiz. Üçte arkadaşlar ee, yine bu sefer bir sıfat sorumuz var. Bakın, information on, böcekler hakkındaki bilgi eksiktir ve te tehlikede olan türlerin dokümantasyonu nokta nokta olduğu için nedir? Risk altındaki böcek türleri kesinlikle underestimated, hafife alınmaktadır. Hafife alınmaktadır anlamında kullanıyoruz. Burada ne olacak? Negatif bir sıfatımız olması lazım. Peki buradaki dokümantasyon nasıl olabilir bizim için? Güvenilmez olduğu için diyoruz. Unreliable. Hemen diğer anlamlarına bakalım. Information on dedik. Bakınız burada information on bir şey hakkındaki bilgi. On yerine about. Bakınız on, about, over. Bunların hepsi hakkında anlama katar. Edatlar bizim için çok önemli. Sınavda arkadaşlar üç, iki daha yani toplam beş tane edat sorusu geliyor. Bakınız endangered species. Tehlike altında olan türler. Bu da sınavın en çok sorduğu kelimelerden birisi. E, dokümantasyon güvenilmez olduğu için sayı nedir? Hafife alınmıştır diyoruz. Bakınız the number of demek, the number of sayısı demektir. Yani çevirisini iyi bilmeniz lazım. Peki a number of ne demektir? A number of birkaç, bir dizi, some mantığında görebilirsiniz. A number of'u hem some hem a lot of gibi kullanabiliyorlar. Duruma göre değişiyor. A number of bir dizi, bazı anlamında geliyor. Yani a number of başka, the number of başka. Kesinlikle hafife alınmıştır diyoruz. Underestimated kelimesi kelime arkadaşlar underrated, yani olduğunun daha altında tahmin edilmektedir. Bu kelimeyi arkadaşlar underrate, olduğunun altında tahmin etmek. Bizim sınavda çok fazla gelen ifadelerdendir. Hafife almak, hafife alınmıştır. Peki mesela bunu sınav mesela ÖSYM'de iki bin dokuz yılında bakınız scientists, scholars have underestimated diye sordu. Kavrayamamıştır diye sordu. Hani olayın ciddiyetini kavrayamamıştır. Kavrayamamıştır şeklinde geldi. Peki bakalım irrelevant alakasız, alakasız cümleyi bulunuz. Hani akışı bozan cümleyi buluyoruz ya irrelevant. Inevitable kaçınılmaz, undeniable inkar edilemez, irreversible tersine çevrilemez, geri döndürülemez kesin. Şimdi bu reverse kelimesini çok iyi bilelim. Reverse kelimesi bir süreci, bir işlemi, yapılan bir şeyi tersine çevirmek. Genellikle de çevreye verilen zararı, tahribatı tersine çevirmek için gelir. Aklımızda bulunsun.